Size merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emin. Bugün sizlerle beraber burada bir tane karakterimiz var ve bir maç yapacağız. Bu oyunun güncellenmiş hali ve ilk karakterimiz Brok geliyor. Hoş geldin dedik Brock'a ve Brok geldi arkadaşlar. Brock'u çıkarttım, çok güzel. Şimdi arkadaşlar tahmin edin kimle oynayacağız? Bırak.
Burak.
Bırak. <laughs> Brock'la tek hesaplaşmaya geliyoruz.
Altı yaptım. Yanın
Ve unutmayın, evde kalın, sağlıklı kalın. TikTok hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın.
abimin
Açıklamada var adları. Şimdi şuraya bir vur, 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 vur. Arkadaşlar ben direkt şunu keseyim. Keseyim derken öldük. Mü? Öldük öldük.
ama tutar da almadı.
Arkadaşlar kupada olmuşuz lan. Yuh. Arkadaşlar ben bu videoyu böyle bırakıyorum.
Bitiyorum ben.
Bitirmiyorum lan. Arkadaşlar şimdi Colt'la mı girsem acaba, Daryl'la mı? Daryl'la bir el atalım. Şuradan arkadaşlar size.
Ve evet.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Şu dükkandaki Ender Savaşçı'yı almamı isteyenler için bakın şimdi taş alacağım. Şaka yapmıştım. Arkadaşlar şimdi dükkan dedik. Şimdi bu mega kutuyu alıyorum. Yanan. Alamıyormuşum. Arkadaşlar durun bir dakika, bir kişiyi davet edelim. O da ünlü olsun.
Arkadaşlar bu arada çok kötü hesabım var demeyin. Bu bizim yan hesabımız.
Şu yani ana hesabımız bakın. Nerede? Bakın şurada arkadaşlar.
Yedinci.
Profil. Şöyle karakterleri. Böyle karakterleri var arkadaşlar. Ve ben Brawl Stars'ı bırakmayı düşünüyorum. Hesabıma çekilişi var. Almak isteyenler verebilirim. Direkt başlatıyorum. Bakayım ne yazmışlar. Boş verin arkadaşlar. Şimdi başlayacağız. Hazır da verdik. Penny önermiş Allah'ım. Dur bakayım.
Savaşıyorlar. Durun arkadaşlar, yazayım ki YouTube videosundayım. YouTube You Tube. Do not run away. Teamwork for the win. Sen şu an dedim. YouTube videosundasın şu an. Bir savaşlarına bakalım. Şuraya bir şey gitti. Ben çok önlüyüm lan. Arkadaşlar, TikTok hesabımın kuzenler bir tane var. Bir tane de adını unuttum ya. Var, kuzenler var. Onların ikisini de linkini aşağı bırakacağım. Bugünkü videomuz bu kadar da. Hepinizi seviyorum. Bu son elim olucu olsun. Son oynayışım dört dakika tam otuz sekiz, otuz dokuz bilmiyorum. Tam beş dakikalık bir video atacağım galiba. Ve başladık. Şöyle kayıt. Arkadaşlar şimdi başladık. Çift mi girmiştik? Yanımızda Gale var. Seviyorum Gale'yi. Yeni gelen bir karakterdir kendisi. Arkadaşlar, sizce Gale güzel bir karakter. Güzelse like. Like, like. Bu arada kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Şunları ben keseyim. Arkadaşlar, pro yum diyecektim. Hepsini öldüremedim. Kusura bakmayın. Ama sizin için bir takım ben öldürdüm. Yani sizin için bak nelere katlanıyorum, görüyor musunuz? Ölme. Hayırdır lan? Tek mi buldunuz adamı? Hı, hı. Of be. Bakkala çakkala gittik. Tek atarım böyle. Öl. Uf, adam on bir yapmış. Öldüm öldüm. Yok ölmemişim lan, ben bunu keserim. Keserim, gerçekten kestim. Hakikaten kestim lan. Helal bana. Öldür lan onu. Öldür onu ya. Arkadaşlar, sizin için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Acaba şu an adam nerede? Ben şu an YouTube videosundayım. Oha. Oha. Doymadın mı sen? Oha. Bir insana ki. Sen demin beni öldürmüştün ve intikam arkadaşlar. İntikamımızı aldık baba. Şunu bir keselim şuradan. Kestim, kestim. Bunu da keselim. Ve birinciyiz ben. Sebastian Van Dullu. Arkadaşlar bu sizin için gelsin. Tam e, yedi dakika mı ne bir video oldu. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepsini, hepinizi seviyorum. Like atıp abone olun. Lütfen. Şimdi görüşürüz. Seviyorum hepinizi. Bay bay.